Bugün sizlere Water Type Pokemon'larla Misty kombosunu göstereceğim. Hanımlar beyler, hepiniz yeni bir T C G Pocket videosuna hoş geldiniz. Öncelikle daha fazla T C G Pocket videosu için videoya benim kanala abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bugün Misty'nin Water Type Pokemon'ları için neden çok değerli olduğunun gösterdiğim bir video yapacağım. Umarım sıkıntı yaşamayız, güzel bir video, güzel bir savaşlar yaparız. Şimdi destemde Lapras E X, Gyarados ve Starmie E X mevcut. Yanında Golduck vesaire var. Ee, ve bunların yanında bir Misty'm var. Amacım Misty'nin ne kadar Water Type Pokemon'lar için kullanışlı olduğunu göstermek. Hadi videoya başlayalım gençler. Hadi bakalım, umarım ikinci başlarız. Ya yok abi, bu oyun bak, ben size bir şey diyeyim mi? Bu oyun beni zorlamak için elinden geleni yapıyor ya. Bu oyun benden nefret ediyor bak, çok ciddi söylüyorum. Ne, ne kart açtığımda güzel bir şey çıkartır. Ne beni oyun esnasında bana coin şans tanır. Yok abi ya, oo, ben bu oyunu vallahi boşuna oynuyorum. Ben bu oyunu boşuna oynuyorum abi. Pot geldi. Kanka pot ne demek oluyor ya? Bana lütfen düzgün kartlar ver. Magikarp Cloyster. Bak Magikarp olması iyi. Magikarp'ı alalım. Bir de Pokeball atalım. Bir basic Pokemon çekeceğiz. Dudo geldi. Gelsin. Dudo kalabilir. Kullanmayacağım. Gyarados yapamayacağız zaten şimdi. Şimdi bana bir an önce ya Starmie X, Starmie X'ten de ziyade bana Misty lazım şu anda, çok acil. Umarım Misty gelir çünkü Gyarados'la Misty'yi kombolayacağım. Ve Gyarados bayağı hayvansı bir şeye dönüşecek. Çünkü Gyarados'un özelliği Hyper Beam, rakipten bir enerji kartı, e, enerji puanı alıyor. Bu da çok O P bir şey aslında ve geldi be, hele şükür. Ama şimdi önemli olan ve dikkat etmemiz gereken şey şu: bu kartın çalışması arkadaşlar. Umarım şans yanımda olur. Lütfen bak, üç tane versem bitti. üç tane versem bitti lütfen. Misty'yi kullanıyoruz Gyarados'a. Abi lütfen. bir iki, üç, dört, beş. Oo, süper lan. <laughs> Çok güzel. Şimdi problem. Bak. İşte şimdi oyundayız abi. Gyarados hazır. Hadi bakalım. Bir de bunun üstüne bir Starmie X çekersek olaya bak sen şimdi. Misty'yi gördünüz mü? Şu an benim bir Pokemon'um fullendi. Benim bir Pokemon'um fullendi şu anda sayın arkadaşlar. Şimdi oyunu bitiriyoruz. Ne yapacağız biliyor musunuz? Şöyle bir Staryu verelim. Sonrasında red card atalım. Herifin bir elini bozalım. Belki düzgün bir şey vardır. Bu arada Exeggutor E X oynayacak arkadaş.
Exeggutor E X olmadan benim bu maçı bitirmem lazım sayın dostlar. Hemen Gyarados oyuna sürüyorum. Abi çok güzel tasarım var bu arada kartın. Yayında görmüştüm, çok beğenmiştim. Bana da Wonder Pick'ten çıktı şansa. Şimdi Hyper Beam'le başlıyoruz. Hyper Beam vurdum, yüz vurdum ve enerjileri de gidiyor zaten. Ölmese dahi bir enerji eksiliyor onun kartından. Ve bu da çok güzel bir pasif aslında Gyarados için. Şimdi Exeggcute geldi. Bakalım Exeggcute bana karşı neler yapabilecek. Bench'inde Pokemon yok bu arada. Bench'inde Pokemon eklemesi lazım. İki kart çekti. Umarım e, teslim olmaz. Teslim olmasını istemiyorum çünkü oyun şu anda bitti gibi gözüküyor. Ee, en azından şimdilik öyle diyelim. Tabi her an bir Erika veya hayvan gibi bir kartı oyun dönebilir. Paras seçti. Tamam, Petili dizmeye başladı bench'ine. Bakalım bana da bir aslında e, ah, Conceded. Yapma be abi, bu kadar mıydı? Neyse hadi bakalım devam edelim. En azından bir iki oyun daha atalım. Misty'nin sizlere ne kadar hayvansı bir şey olduğunu göstereyim ama yine de zaten adam bilerek saldı. Çünkü Gyarados'un daha oyun başında olduğunu gördü. Bittiğini gördü. Zaten enerji eksiltiyor kart. Adam dedi ki abi ben bu kartla baş edemem dedi. Zaten bench'inden belli. Ondan dolayı oyun başında bak iki üç tura Misty oyun aldırdı. Gördünüz. Zaten kart hayvansı bir kart. Bakmayın Gyarados çok O P bir kart. E bu da bize oyunu kazandırmış oldu. Gelin şimdi sıradaki maça geçelim dostlar. Evet abi ikinci maçtayız. Bakalım ikinci maçta neler yapabileceğiz. Misty kombomuzu kullanmak istiyorum ben tekrardan. Bakalım neler geldi. Psyduck, Gyarados vesaire geldi. Magikarp geldi. Staryu geldi. Çok erken kullanmak olur. Staryu'yu koyalım. Magikarp'ı koyalım. Tamam, ben desteği direkt dizdim aslında da. Bak Gyarados'umuz var. Bana Misty çıkarsa erkenden süper olacak hacı. Of, bayağı desteği dizdi o ya. Benim ona bir red kart fırlatmam gerekiyor şimdi. Ne attı? Kangaskhan attı. Oo. Pot. Yani okey denilebilir. Hemen şöyle bir bir puan Magikarp'a, sonrasından ben niye Evolve kartımı kullanamıyorum şu anda? Arkadaşa kart verelim. Turu sonlandıralım. Bakalım neler yapabileceğiz. Bu kartın özelliği neymiş ya? Random Pokemon. Oha. Random Nidoran koyuyormuş lan, ilginç. O da geldi. Gelsin. Eyvah. Hocam lütfen Misty.
Yani kankacım benden nefret mi ediyorsun oyuncum? Anlamıyorum ki ya. Niye bana böyle davranıyorsun? Şunu bir çözsem zaten. Yemin ediyorum sen de rahat edeceksin, ben de rahat edeceğim. Dur bakalım. En azından desteği biraz dizdik de. İnşallah coin misler ya. Ama ben de bu bat oldukça. Aha güzel lan. Çok güzel be. otuz vuracak ama. Dizzy Punch. Aa sıfır vurdu bir de. Şey Pinsir bu. Tamam. Ben de nereden hatırladım diyorum. O süper Golduck geldi. Ver hemen abi. Yapıştır. Ölmez de. Biz arka planda Gyarados'umuzu dizmeye devam edelim. Turu sonlandıralım. Ya bench'i topladım aslında. Kadroyu topladım. Ee, bir an önce bir Misty gelip Lapras yapsak güzel olur. Zaten e, Golduck'ı çıkartacağım bir sonraki turda. Hemen gideceğim, şeyi sokacağız oyuna. Gyarados sokacağız. Bakalım neler yapabileceğiz. Attı. Sanırım bana otuz vuracak. otuz vurdu. Süper, hiçbir şey. Bir Misty kartı aldım. Sonunda beklediğim kart geldi sayılır. Hemen şöyle bu kardeşimize enerjiyi verelim. Bir de Lapras için bir coin fırlatalım bakalım. Bir. Yani. Bir olmadı be abi, yakışmadı. Bir yakışmadı. Sen hemen ölme kral. Biraz daha dayan. Turumuzu sonlandıralım. Bir sonraki tur Gold'a enerji vereceğim, değiştireceğim ve artık Gyarados'u oyuna süreceğim. Çünkü Gyarados yüz yüz vurmaya başlayacak ve rakip karttan enerji kaybettirecek. Bu çok değerli bir kart aslında. Tabii teslim olmazsa, çünkü teslim olma riski var şu anda adamın. Bench'i dizdiğim için onun için şu an problem bir oyun diyebilirim ama ya çok oyun döndüğünü gördük. O yüzden pek bir şey demek istemiyorum. Damage hakkını kullanacak. Bir attı. iki attı. otuz altmış vuracak o zaman. Aynen öyle. Tamamdır. Sıkıntı yok. Shellder geldi. Fena değil. Ben hemen değişiklik hakkımı... Aa, ben ne yaptım lan? Sattım maçı. Lan ben niye satıp duruyorum maçlarımı böyle aptalca hareketlerle ya? Ben niye buna enerji vermeyi unuttum? Ben tarihin en kötü oyuncularından birisi olabilirim ya. Oraya bir Nidoking diziyor galiba. Ulan çok kötü oldu be. Ben nasıl böyle aptallık yaparım ya? Vay arkadaş. Bu, bu da ayrı enayi. <laughs> Bir Gyarados, bir Dodrio aldık. Ne güzel, hiç işime yaramayan kartlar geliyor sürekli. Ver dayı retreat'i. Hadi bakalım. Ben mücadeleye başlatıyorum kral. Çatışma başlasın ha. Vur. Hyper Beam. İlk Pokemon gitti. Gel. Mecbur bunu oyuna alacak. kırk vuracak. kırk vurursa güzel. Sıkıntı yok benim için. Lütfen kırk vurur musun? <laughs> Allah, Nidoking. Ne bu? Poison mı? Ciddi misin ya? Ben biliyordum ki böyle olacağını. Reis sen hazırlan. Her an, her an bu girebilir. doksan. Hmm. Şöyle yapsak. Tamam, Gyarados gidecek. Onda hemfikiriz. En azından vurabildiğimizi vuralım. yüz on damage bıraktık buraya. Amacım şu anda Lapras E X oyuna sürmek olacak. Zaten Gyarados alacak. Tabii şey, pot attı. İstediği kadar pot atsın. Zaten herkes hep böyle geliyor. Biliyorum. Devam et. Meowth. Tamam. Meowth geldi. Sıkıntı yok. Poison Horn attı. doksan. Tamam, gittik. O da ilk killini aldı böylece. Sıkıntı yok. Lapras zaten ona şimdi seksen vuracak. Gel abi, sıra sende. Sendeyiz kral. Yap şovunu. Cloyster. Aslında Shellder Cloyster koyabilirim şuraya bir tane. Ama enerjiyi direkt Starmie'ye vermeye başlıyorum. Şuradan bir Bubble Drain'le başlıyoruz. seksen vurduk ve Nidoking'in işini bitirdik. Tamam, şu an elinde tehlikeli bir kart yok. Şu an elinde tehlikeli bir kart yok. Gerçekten ben ilk maçı sattım. Adamın kucağına verdim. Sonra herif geldi maçı benim kucağıma verdi. Garip bir şey yaşanıyor şu anda. Meowth oyunu aldı. Payday kullanacak mecburi bir şekilde de maç Persian doksan. Tamam. Hmm, Persian ha. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. En kötü sıkıntı bir şey yaşadığımız... Murkere Mark Mürk. Sıkıntılı bir şey yaşadığımızda Starmie'yi oyuna süreriz. Ya herhangi bir mallığım tutmazsa benim tekrardan oyun şu an bende gibi duruyor ama tabii ki bu tarz şeyler söylemek için erken. Bir Bubble Drain atalım bakalım. Hop! Geldi.
Bakalım ne yapabilecek, ne yapacak, ne yapacak, ne yapacak. Hadi kral, bekliyoruz. O nedir? Nidorina. Hmm. Gelsin. Sabrina kullandı ama niye böyle bir şey yaptı bilmiyorum. Yani çok güzel kart lan bu arada. Bakalım. Ya bench'ten kart almadığım müddetçe sıkıntı yok. Elimde güzel bir kart yok zaten. Ki başaramadı da arkadaş. Starmie X geldi. Tamam ya, oyun bitti. Geçmiş. Aa, teslim oldu. Evet arkadaşlar, oyunu kazanmış olduk böylece. Ya gördüğünüz aslında Gyarados güçlü bir kart. Ancak bu maçta biraz sıkıntı yaşadık. Kullanamadık. Misty'yi kullanamadık. Misty çünkü Lapras'a beklediğim kadar enerji vermedi. O yüzden çok erken dahil oyuna edemedim Lapras'ı. Ancak oyunu bir şekilde, bir oyunu ben verdim, bir oyunu bana verdi. Kazanmış olduk böylece. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki T C G Pocket videosunda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.